Merhaba Leyha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Baby Monster'ın intro ve drip şarkısını izleyeceğiz. S B C'de. Derseniz geçelim bakalım. Bayağı bir performans sergilenmiş bugün burada. Wow. Yürüyüşe bak. Pekala. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Pekala. Wow. Wow. Başlangıç fenaydı bu arada. Kim vardı öyle? Wow. Tam çıktı. Wow. Canlı da fena söylüyorlar. Oo mu? Asa. Oo. Asa cidden saçlarını kestirdi mi ya? Bazen kısa bazen uzun gözüküyor. Bilerek yapıyorlar herhalde. Anlamadım. As aslında unuttum, yemin ediyorum. Wow. And me. Allah'ım tatlıya bak. Wow. Wow. Oh. Oh. Farklı bir versiyondan bayağı iyiydi ha. Rora fenaydı. Gördüm hala. Çip çip çip. Masa masa masa. Pekala. Asa çok iyi ya. Bu ne oğlum? Bu hareketler. Wow. Ses niye az peki? Wow. Daha. Girişte fena gitti bu arada. Hala da yok ediyor. Bu ne oğlum? Çok güzel gözükmüyor mu? Wow. Wow. Oh. Wow. Ay oh. Ne yapıyorsunuz lan? Çok iyiydi. Yüz ifadesi de bayağı iyiydi. G. Hey, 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 hey. J. Wow. Kendilerinden emin olması muazzam gözüküyor bu arada.
Wow. İnanılmaz. Bir de canlı söylüyor buradayken. Bu haldeyken. Dans ettikten sonra da muazzam. Yes. Drip, drip. Drip, drip, drip. Got the drip. Wow. Ay ya. Lan tüylerim diken diken. Fena yok etti bu arada ha. İnanılmazdı. Wow. Neyse, videonun sonu diyelim. Daha fazla video istiyorsanız kendileri hakkında video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Bay bay.